Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli izleyenler, bugün e, Hazreti Hamza'nın hayatıyla devam ediyoruz. Sahabe serisine şu ana kadar on sahabiden bahsettik. İlk on sahabi Aşere-i Mübeşşere'den seçilmişlerdi. on birinci sahabi Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza e, radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle yaşıt, aynı yıl doğduğu söylenir. beş yüz yetmiş beş, beş yüz altmış dokuz, beş yüz yetmiş bir yılları. Ee, ve Peygamber Efendimizle süt kardeşi. İkisi de e, Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'den süt emmişler. Dolayısıyla hem Resulullah'ın amcası oluyor e, hem de Hazreti Peygamberle süt kardeş oluyor. Çocuklukları beraber geçti. Hazreti Peygamberle amcası Hazreti Hamza'nın. Dolayısıyla çok yakın arkadaşlar, çok yakın dostlar. Amca yeğenlik ilişkisi dışında. Ee, ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik gelene kadar da bu ilişkileri güzel bir biçimde, iyi bir biçimde devam etti. Ee, Hazreti Hamza'nın Müslüman oluş tarihiyle ilgili biraz ihtilaf var. Ne zaman Müslüman olduğuna dair tam net bir bilgi yok. Muhtemelen e, diğer amcaların, Ebu Talib'in, Ebu Leheb'in, ağabeylerin, öz, özür dilerim, e, Müslümanlığa girmemesi Hazreti Hamza'yı da etkilemiş. Erken bir dönemde Müslüman olmamış. Ancak e, bir gün e, bir av dönüşü e, Ebu Cehil'in Hazreti Muhammed'e hakaretlerini, e, yaptığı bazı işkenceleri duyduğu zaman biraz da tepkisel, duygusal bir yaklaşımla öfkeleniyor. E, ve elindeki yayı Ebu Cehil'in kafasına vuruyor. E, iyi bir okçu Hazreti Hamza. E, bu yaydan e, Hazreti şeyin Ebu Cehil'in e, kafası kırılınca, kanamaya başlayınca Ebu Cehil'in akrabaları olan Mahzumoğulları hemen e, Hazreti Hamza'ya müdahale etmeye kalktılar. E, Ebu Cehil ise çok e, zeki bir adam. E, böyle bir durumda Hamza'nın kesinlikle Müslüman olmasından endişelendiği için e, hemen akrabalarını durdurdu. Dedi ki hayır, yapmayın. E, gerçekten de ben onun yeğenine çok e, kötü davrandım. Ona e, haksızlık ettim, hakaret ettim dedi. E, onun yerine kim olsa yeğenini bu şekilde korurdu diyerek Hazreti Hamza'yı yatıştırmaya, teskin etmeye çabaladı. Hazreti Hamza ise e, onlara meydan okudu. Dedi ki işte ben de Müslümanım. Hadi Muhammed'e yaptıklarınızı bana da yapın da göreyim dedi. İşin doğrusu yapabilirlerdi. Yapamaz değil. Orada bir sürü adam var. E, ama e, Hazreti Hamza'nın bu cesareti karşısında Ebu Cehil işin e, başka bir yöne kaymasından, yani Hazreti Hamza'nın gerçekten gidip iman etmesinden endişe etti. Kaynaklarımız diyor ki Hazreti Hamza Müslüman oluşunu bu şekilde bir anda, böyle bir durumda ilan ettikten kısa bir süre sonra e, söylediği sözler üzerine düşünmeye başladı. Yani o zamana kadar ki kaynaklarımızın bir kısmı e, peygamberlik geldikten iki yıl sonra, bazıları da altı yıl sonra diyor. E, yani bunca yıl Müslüman olmadıktan sonra bir anlık bir tepkiyle, bir öfkeyle diyelim, e, böyle bir söz söyledikten sonra bunun üzerine düşünmeye başladı. Ve e, Allahu Teala onun kalbini İslam'a açtı. Yeğeniyle gidip görüştü. Hazreti Peygamberle gidip görüştü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman etti. Hazreti Hamza'nın Müslüman olması Mekke'de Müslümanlar için çok ciddi bir psikolojik destek oldu. Evet, tek bir adam o Mekke'nin yerleşik düzenine karşı e, büyük bir güç ifade etmeyebilir ama psikolojik olarak bir şeydir o da. E, basit bir örnek verecek olursak, bir Müslüman Hazreti Hamza'nın yanındayken yine bir veya iki kişiden oluşan bir müşrik topluluğu e, onlara eziyet etmeyi göze alamıyorlar. Yani bir nebze de olsa Müslümanlara karşı, Mekke'deki Müslümanlara karşı e, şiddetli tavırlarını bir nebze de olsa kontrol etmek zorunda kalıyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan çok memnun oluyor. Ee, bunun dışında Hazreti Hamza'nın Mekke'deki hayatıyla ilgili çok fazla bir bilgimiz yok. Diğer sahabilerin çoğu, hatta Resulullah'ın hayatı gibi Mekke'de olan bitenle ilgili çok fazla bir bilgimiz yok. Hazreti Hamza diğer Müslümanlarla beraber e, Medine'ye hicret ediyor. Medine'ye hicret edince tıpkı Resulullah gibi o da Kuba'da konaklıyor. Medine'nin hemen dışındaki küçük bir e, köy, bir yerleşim yeri o zaman ki Medine'de zaten köylerden oluşuyor. Bunlardan birisi Kuba köyü. Hazreti e, Hamza orada Külsum bin Hedim diye Ensardan bir zata misafir oluyor. Bazı rivayetlere göre de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu Külsum bin Hidim'le e, kardeş kılıyor, muahat yapıyor Medine'de. Resulullah'ın da hicretinden sonra ve Medine'de bazı hazırlıklar yapıldıktan sonra ki mesela bir mescid inşa ediliyor, muahat sağlanıyor, Müslümanlar arasında bir sosyal dayanışma imkanı sağlanıyor ve benzeri birkaç hadiseden sonra Hazreti Peygamber askeri faaliyetlere başlıyor. Zaten bugün İslam tarihinden e, en ufak bir nasibi olan kimse bilir ki Hazreti Hamza deyince cengaverlik, kahramanlık, savaşçılık akla gelir. Nitekim askeri faaliyetlerin başlamasıyla, Müslümanların Mekkelilere karşı askeri faaliyetlere girişmesiyle birlikte Hazreti Hamza'nın adını daha çok duymaya başlıyoruz. İslam tarihinde Hazreti Peygamber'in katılmadığı savaşlara seriye deniyor. Hazreti Hamza bu seriyelerin ilkini gerçekleştiren sahabidir. İslam tarihinde Hazreti Peygamber'in ilk sancak bağladığı askeri birlik, Hazreti Hamza'nın komutanlığını yaptığı bir askeri birliktir. Siful Bahr denilen mevkiye kadar gidiyorlar. Hazreti Peygamber burada Kureyş kervanını gözetlemesini talep ediyor Hazreti Hamza'dan. Kureyşlilerin e, Şam'a gönderdikleri bir kervan ki başında da Ebu Cehil var. E, yaklaşık e, üç yüz kişi var kervanda. Hazreti e, Hamza ise otuz kişilik bir askeri birlikle. Tabii üç yüze otuz belki şey gelebilir. Yani dinleyicinin kulağına bir e, orantısız bir güç gibi gelebilir ama unutmayalım otuz kişi tamamen savaş için hazırlanmış asker. üç yüz kişi ise tüccarlardan oluşan bir topluluk. Dolayısıyla o otuz kişi üç yüz kişinin hakkından gelme potansiyeline sahip. Bununla birlikte iki taraf karşı karşıya gelince bölgedeki bir kabile, Cüheyne isimli bir kabilenin efendim reisi iki taraf arasına girdi, arabuluculuk yaptı ve savaş yapılmamasını sağladı. Ki Müslümanların gayesi de mutlaka bir savaş çıkarmak değildi. Sadece bölgenin kontrolünün kimde olduğunu Mekkelilere hatırlatmaktı. İleride Hazreti Peygamber bu tür seriyeleri çok daha fazla yapacak. Bu seriyeler sayesinde Mekke ekonomisine zarar vermeye çalışacak Hazreti Peygamber. E, yeri gelmişken onu da söyleyelim. Bunu bir çapulculuk olarak algılamamak lazım. Bu iki taraf arasında meydana gelen, var olan e, savaşın iktisadi yönüdür. Hazreti Peygamber e, Mekke devletini ticari açıdan zayıflatmak, onları savaşamayacak duruma getirmek istiyordu. Çünkü Hazreti Peygamber e, savaşarak sürekli insan kaybıyla e, hakim noktaya, hakim duruma gelmek istemiyordu. E, Mekkelileri öldüre öldüre boyun eğdirmek istemiyordu. Onların gönlünü kazandır, kazanmak istiyordu ama bunun için de onların ellerinden savaş argümanını, savaş enstrümanını alması gerekiyordu. Bunun da en önemli efendim e, yollarından bir tanesi e, ekonomik olarak Mekkelileri savaşamayacak hale getirmek. İşte bu seriye, bu sefer Siful Bahar seriyesi denilen bu seriye İslam'da Hazreti Peygamber'in göndermiş olduğu ilk e, seriyedir. Bedir Savaşı'nda Hazreti Hamza'nın yine kahramanlaş, kahramanlaştığını görüyoruz. E, en ön saflarda olduğunu görüyoruz. Araplar da e, eski bir savaş usulü, savaş geleneği vardı. İki ordu karşı karşıya geldiği zaman mübareze denilen bir e, düello yapılıyordu taraflar arasında. Bedir'de iki ordu karşı karşıya geldiği zaman da e, Mekke'nin ileri gelenlerinden Utbe bin Rebi'a Hazreti Peygamber'den e, er diledi. Savaşmak üzere, e, mübareze yapmak üzere er diledi. Hazreti Peygamber kendi ailesinden üç kişiyi öne sürdü. Bunlar amcası Haris'in oğlu Ubeyde, Ubeyde bin Haris bin Abdülmuttalip. Ee, yine amcasının oğlu Ali, Ali bin Ebu Talip ve amcası Hamza. Çok önemli bir şey bu. Esasında bunlar çıkmadan önce, Resulullah bu sahabeyi seçmeden önce Ensardan üç sahabi çıkmışlardı, biz savaşalım ya Resulallah diye. Ama Kureyşliler biraz da kibirden dolayı dediler ki bize eş değer, bizim asaletimize eş adamlar çıkar. E, kendilerini Ensardan üstün gördüler. Resulullah da E, muhacirlerden seçti ve muhacirlerden kendi akrabalarını seçti. Önemli olan nokta da bu zaten. Hazreti Peygamber böyle bir ölüm kalım mücadelesi söz konusu olduğunda kendinden başladı. Fedakarlığa kendinden başladı. Böylece bu üç sahabi e, çıktılar. Hazreti Hamza e, kendi rakibi olan e, Şeybe'yi öldürdü. Şeybe bin Rebia'yı öldürdü. Ardından da Haris'in e, rakibi olan Utbe bin Rebia'nın öldürülmesine Haris'e yardım etti. Bedir Savaşı'nın hemen başlangıcında bu kahramanlığıyla Müslümanlara moral, müşriklere de efendim korku oldu Hazreti Hamza. Bedir Savaşı'nda hem Utbe'yi hem Şeybe'yi hem de önemli bir isim daha var. Mekkeliler için önemli bir isim. Tuayme bin Adi adında bir adam var. E, Mutim bin Adi'nin kardeşi. E, tabi bu isimlerle çok kafanızı karıştırmak istemiyorum ama şu kadarını söyleyeyim. Mutim bin Adi önemli bir isim, çok önemli bir isim. Resulullah'ın da çok değer verdiği bir isim. Müşrik olmasına rağmen saygı duyduğu bir isim. Çünkü Taif dönüşünde Hazreti Peygamber'i Mekke'ye getiren, Mekke'ye himayesi sayesinde sokan kişi buydu Mutim bin Adi. Ancak kardeşi Tuayme Mutim gibi değil, Müslümanlara karşı savaşmak üzere gelmiş. Daha azılı bir müşrik. Hazreti Hamza onu da öldürüyor savaş esnasında. Bundan dolayı Mekkelilerin e, Hazreti Hamza'ya karşı özel bir intikam duygusu gelişiyor. Yani diğer bütün Müslümanlara karşı bir e, sıkıntı var. Müslümanlara, Müslümanlardan intikam alma yoluna gidiyorlar ki e, bir yıl sonra bu Uhud Savaşı ile cereyan edecek. Ama özellikle de Hazreti Hamza'nın öldürülmesi gerektiğini düşünüyorlar ve bunun için de bir adam tutuyorlar. Özel bir adam tutuyorlar. Bu adam da az önce adını andığım Tuayme bin Adi'nin e, kölesi e, Vahşi adında bir e, Habeşli köle. E, siyahi bir köle. Ona e, bu öldürülenlerin akrabaları büyük vaatlerde bulunuyorlar ki bunların başında gelen de e, Hind binti e, Utbe, Ebu Süfyan'ın karısı Hind. Bu kadın niye bu kadar e, intikam için yanıp tutuşuyor? Çünkü düelloda öldürülen üç kişiden birisi babası, birisi amcası, diğeri de kardeşi. Bir anda hem babasını hem amcasını hem de kardeşini kaybetti ki bunlardan iki tanesini de Hazreti Hamza şehit etmi, öldürmüştü. Uhud Savaşı geldiği zaman, çat, çattığı zaman e, Vahşi savaşa hiç dahil olmadı. Elinde mızrağıyla sürekli Hazreti Hamza'yı takip ediyor ve bir fırsat kolluyor. Hazreti Hamza'yı bir yerde öldürebileceği bir fırsat kolluyor. Hazreti Hamza da kahramanca savaşıyor. Ancak hepinizin bildiği gibi okçuların, e, Okçular Tepesi'ni terk etmesi sonucu Müslüman saflarına bir bozgun başladı. Müslümanlar geri çekilmeye başladılar. Bu kargaşa anında Hazreti Hamza e, bir müşrikle savaşırken e, Vahşi elinde tuttuğu mızrağı Hazreti Hamza'ya fırlattı. Tam karnıyla kasıkların arasından Hazreti Hamza'yı vurdu. Ee, tabii bu ölümcül bir darbe, ölümcül bir, o adam da mızrak atmakla e, meşhur bir isim. Ee, ölümcül bir darbe oldu ve Hazreti Hamza e, şehit düştü. Hazreti Hamza'nın şehadeti sonrasında Mekkeliler e, müsle denilen ve e, öldürülen savaşçılara yapılan bir işkence yaptılar. Vücudunu parçaladılar, kulaklarını burnunu kestiler. Ee, Hazreti Peygamber daha sonra Hazreti Hamza'nın cesedine yapılanları görünce dedi ki Allah'a yemin olsun ki bir gün müşriklere karşı zafer kazanacak olursam ben de onlardan yetmiş kişiye böyle yapacağım dedi. Ancak ayet-i kerime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu adağını yasakladı. Müslüman müşrik gibi değildir. Biz onların yaptığı gibi yapmayız. Müslüman e, savaşçıların da yani e, düşman savaşçıların da cesedine hürmet gösterir, saygı gösterir. Hazreti Peygamber böyle bir şey yapmadı. Bu adağından da geri döndü. Hazreti Hamza'nın şehadetinden yıllar sonra Resulullah Mekke'yi fethettiği zaman e, Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi de Resulullah'ın huzuruna geldi, kelime-i şehadet getirdi ve Müslüman olduğunu söyledi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun biatını, e, teslimiyetini kabul etti. Ancak bir ricada bulundu. E, dedi ki e, yani seni affettim, amcamı öldürdüğün için seni affediyorum ancak ne olur gözüme görünme. Çünkü seni gördüğüm zaman e, amcamı hatırlıyorum dedi. Çünkü Resulullah Hazreti Hamza'yı çok seviyordu. Üstelik Hazreti Hamza şehit edildiğinde Hazreti Peygamber'in Medine'de kendi ailesinden, akrabasından çok fazla yanında kimse yoktu. Haris Bedir'de şehit düşmüştü. Geriye sadece Hazreti Ali ve Hazreti Hamza kalmıştı. Hazreti Cafer de Habeşistan'da bulunuyordu. Geriye sadece Hazreti Ali kaldı. Bu nedenle hatta Resulullah'ın şöyle dediği rivayet edilir. Uhud Savaşı'ndan dönüldükten sonra yetmiş sahabi şehit düşmüş, evlerden feryat figanlar yükseliyor. Ee, Hazreti Peygamber onları görünce dedi ki her evde her öldürülenin bir ağlayanı var. Hamza'nın ağlayanı bile yok. Çünkü Haşimoğullarından kimse yok. Bunun üzerine Ensardan insanlar, sahabiler gittiler hanımlarına dediler ki Hamza'nın evine gidin. Hamza için ağıtlar yakın, mersiyeler yakın dedi. Akşama kadar böyle yaptılar. Resulullah sonra dedi ki evlerinize gidin. Yani böyle bir duygusal bir şey de var Hazreti Peygamberle Hazreti Hamza arasında. En yakın akrabası ama şehit düşüyor. Bu nedenle şey olduğu zaman Hazreti Peygamber Mekke'yi fethettiği zaman Vahşi'ye rica etti. Dedi ki bana çok görünmesen iyi olur dedi. Vahşi de bu sözü tuttu. Ee, uzunca bir süre Hazreti Peygamber vefat edene kadar da Mekke ya da Medine'ye uğramadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onu göreceği yerlere gelmedi. Biz genellikle sahabenin hayatını anlatırken Hazreti e, e, sahabilerin anlatmış olduğu, aktarmış olduğu hadisleri aktarıyoruz ama bildiğiniz gibi Hazreti Hamza çok genç, çok erken bir dönemde şehit düştüğü için ondan rivayet edilen çok fazla hadis yok. Sadece bir hadis var. Diyor ki Resulullah e, Allah'ım senden ismi azamın ve rızayı ekberin hürmetine istekte bulunuyorum şeklindeki duaya devam edin buyurdu. Hazreti Hamza diyor ki Resulullah dedi ki senin ismi azamın ve rızayı ekberin e, hürmetine istekte bulunuyorum diye dua edin dedi. Böyle bir hadis rivayet etti Hazreti Hamza. Ondan başka e, bize aktarılan e, hadis yok. Hazreti Hamza'nın e, kabri Uhud'dadır. Şehit düştüğü yerdedir. Bazı sahabiler Uhud Savaşı'nda cenazelerini alıp e, Medine'ye getirmek istediler ama Resulullah dedi ki hayır, şehitler olduğu yerde defnedilsinler. Hazreti Hamza ve diğer sahabiler şehit oldukları kıyafetlerle efendim e, Uhud kabristanına defnedildiler. Kabristanı bugün hala oradadır ama tabi malum Suudi Arabistan hükümeti oraları düzledi. Sahabenin pek çoğunun kabri belli değil. Evet, daha fazla vaktinizi almayayım. İnşallah önümüzdeki hafta bir başka sahabiyle tekrar Perşembe günü burada olacağız. Lillahi Teala El Fatiha.